Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Con la papaya.
Arkadaşlar güzel ilgi geldi seriye. Ben de o yüzden devam edeyim dedim. Bu yüzden seriye devam edeceğiz. Ama tabii ki bu like atmayacağınız anlamına gelmiyor. Buna da her zamanki gibi birinci bölüm gibi buna da like ve yorumlarınızı bekliyorum. Hemen videoya geçmeden önce arkadaşlar parmağımın ucunda mı olur, üstte mi olur, aldığı sağımda falan olur artık. Nerede? Hemen video çıktı görüyorsunuz. Yeni kanalımızdaki, komik mi kanalımızdaki telefon şakasını görüyorsunuz. Hemen üzerine tıklayarak gidebilirsiniz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir video oldu. Hele sonu ola oldu yani. <laughs> Mükemmel oldu. Yaralacaksınız diyebilirim hele de sonunda yani. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer tabletteyseniz, mobildeyseniz açıklama kısmında videonun linki de var. Oradan da gidebilirsiniz. Şimdi en son arkadaşlar hani demiştim ya tablete telefonu yükleyeceğim ben. Oradan da oynayacağım, ilerlerim falan filan demiştim. Pek ilerlemedim. Sadece şu birkaç seviye atlattım ama bundan sonraki bölümlerde ilerlemiş olarak göreceksinizdir. Çünkü internet paketi falan da yaptım. Okulda falan hep oynarım diye düşünüyorum. Bu arada klan kur gelelim falan demişsiniz. Klan kuracağım arkadaşlar ama şu anda kuramıyorum bildiğiniz gibi. Ama klan kuracağım 10.000 lira falan paramız olduğunda yani klan kuracağım. Birkaç kişi kurmuş herhalde Furkan Yaman HD falan filan diye. Hiç kimse inanmayın arkadaşlar. Kimseye de gitmeyin. Ben kurduğum zaman zaten videoda duyuracağım bunu. O yüzden başka yerlere inanmayın. Şimdi hemen ne yapalım? İlk başta bir yeri bir geliştirelim de. Abi aslında 4000 lira paramız olsa biz bir yere saldıralım. 4000 lira paramız olsun, orayı bir geliştirelim. Buraya saldırayım mı? Eşleşme bul dediğinde çoklu oyunculu başka oyuncuları bulacak değil mi? Bir diyeyim mi bir? Dedim ama bir. Ne oluyor lan? Ya yanlışlıkla bıraktım ben onu be. Bir dakika abi, şimdi ne yapacağız? Şuradan girsek bu halleder. Şimdi bu savaştan çıkamıyoruz da galiba. Şuna mı girsek direkt abi, ne yapsak bilemedim. Şuna bir gir ya. Gittik. Alamayacağız. Alamayacağız. Yok yok, alamayacağız, mümkün değil. Hadi be. Hadi be. Abi gitmiş iki tanesi orada onunla uğraşıyor. Gelmiş birkaç tanesi burada bununla uğraşıyor. Gitti ya. Çok saçma oldu. Ben de bunlara saldırmayacaktım aslında.
Tek başına ne yapıyor soldaki Allah'ını severseniz. Heh, kaldın tek başına. Ha, aa, onların üzerine tıklayın falan demiştiniz. Tüh, tıklayamadım ya. Eve dön eve. Mal gibi eve dön. Mal gibi. Şunları da bas. Acılar. Mal gibi gitti, <laughs> kaybettik ya. Dur lan, buna basma, buna basma, buna basma. Ha, bunu bas. Tamam. Hatta şunu da şöyle. Aa, doğru. Tamam, tekrar 20 yap. Bunu daha 2 yapmadık çünkü. Başka adam akıllı bir köy düzeni daha yapmadım. Yapalım mı? Köy düzenini aslında yapsak mı şimdi ya? Bilemedim. Yok, köy düzeni de şimdilik dursun. Aslında burada bir neyi yükseltsek biz? Bu da 5000 yükseliyor abi. Bunu yükselteceğime ben gider bunu yükseltirim. 4000 lira biz para nereden bulacağız? Allah'ım ya Rabbim. Yok böyle fakirlik. Goblinler buraya saldır bari. Şimdi burayı aldık mı tamamdır. Sorun yok. Tamam, sadece bunlar halledebilir mi? Halleder büyük ihtimal. Dur bakayım, tıklayayım şunun üzerine. Aa hayır dur. Hani bu mezara falan tıklayınca geliyor mu diyordunuz, öyle bir şey diyordunuz. Beceremedim. Durun bakalım. Bitince mi oluyor acaba? Aa, sol taraf varmış. Ben sol tarafı hiç görmedim. Aha abi ben dur. Sol tarafa da aslında bir tane şu, bir tane daha mı gitse? Boş yere resmen iki tanesini onunla harcadık ya. Tamam, orayı alın hemen geçin. Tamam, koş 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 koş. Abi tuzak koymuşlar oraya bir de ya. Ah tamam. Tamam. O şey top arabası zaten yetişmiyor oraya. Tamam top. Top arabası değil yani, top bildiğin. Tamam aldık. Muhteşem. Aa buraya geliyor da. Ya gel ya gel, o ikisini de koydum mecbur. Bizimkiler orayı kırana kadar gitti ha, ben size söyleyeyim. Abi saçma salak kaybetmeyelim ne olur ya. Gitti. Gitti. Ha Zafer. Aa niye Zafer? Olsun Zafer, tamam. Hepsini kıramadık ama sanırım ana binayı kırdığımız için Zafer, evet. Doğru. Mantıklı, çok mantıklı.
Koy şunu hemen. Hop. Bunları da koy. Başka. Mantar mantar bak sana. Bunlar ne? Klan bilgilerini almak için bir klana katıl. Klana katılmayacağız. Aslında klana, başka klana mı katılsak biz? Ne yapsak ya? Kahramanlar ordu üzerine. Ne oluyor lan? Durun. Sakin olun. Savunma, burada duvarlar var. Başka ne var alabileceğimiz? İnşaatçı kulübesi var. Orduda ne var? Şu Barbar Kral'a 7. seviye gerekiyormuş. 7. seviye. Ama taş da açılmadı, doğru. Şimdi bir yere daha saldırsak mı? Ne yapsak abi ya? Vallahi kafam çok karışıyor. Videoda ne yapılabilir ki Clash of Clans'ta? <laughs> Ben şey yapayım işte, dediğim gibi video dışında gelişeyim gelişeyim. Videoda savaşlar yapalım. Öyle yapacağız. Tamam, bir dahakilerde öyle yapacağız. Aa, taş kutusu ne? Onları kaldırmamız... Anladım, tamam. Kayaya bak abi. Kaya kaya kaya. Şimdi buraya saldırmayayım. Saldırayım mı? Saldırmayayım. Ya da saldırsam mı? Bu ne lan? Cadılar Bayramı kazanlı. Kazanlı. Niye öyle çıktıysa kazan diyecektim. Kazanlı oldu sonradan. Bunlar ne lan? Birlikler falan filan herhalde. Aynen. Hay, uykum geldi. Şimdi. Abi şurası ağzına kadar bir dolsun. Bilgi. Tamam, bir tane daha. Bir tane daha olsun. Şey yapalım. Bir tane daha gidelim savaşa. Du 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 du. Oldu mu lan? Aa, dolmuş, tamam. Şimdi. Saldır. Alamayacağız. Öyle hissettim. Sizce? Alamayacağız. Alamayacağız abi. <laughs> Allah'ım yarabbim. Aa, orada niye mezarlık var? Abi adamlar çok güzel şeyler yapıyor. Ver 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 ver. Lan şunu seç, şunu. Tamam. Tamam, o gitti de. Oradaki, ha tamam, ona da saldıracaklar zannettim de bir ara. Hadi çabuk. Kırın şunları hadi. Yapabilirsiniz be. Kırın.
Hayır ya. Koy. Hadi be kırıl be. Hadi be. Tamam. Kırıldı. Sağa koş. Heh. Tamam sağa da gitmedi. Gitti mi? Gitmedi. Ya Allah'ım sadece ana binayı kırabildik ama zafer. Aha 4000 tamam. Şu hemen şunu yükseltelim. Tamam 3 saat var. Bu yükselsin. Şunları alamıyorum. O zaman başka neyi yükseltelim bir de? Altın madenini mi? Bu ikinci seviye zaten. Bunları üçüncü yaparız. Başka altın deposunu yükseltsem mi? Altın deposunu mu yükselteyim? Bunları mı yükselteyim? Hangisini yükselteyim? Altın deposunu mu yükseltsem ya? Altın deposunu yükseltmeyeyim ama. Altın gelmesi lazım. Bunları yükselteyim. Bunların 15 dakikaymış. Harcasam mı? Hadi bir tanesini harcayayım bir. Aha 5 level olduk. Ben şu bunu da yükselteyim. Tamam bu dursun ama. Ne açıldı? Dekorasyon mu açılmış? Bu meşaleler ne işe yarıyor? Onları çözememiştik değil mi? Aa evet. Beyaz bayrak açılmış. Gerek yok. Ne yapacağız biz onu alıp? Şu anlık gerek yok en azından. Bunlar ne abi? Ligim. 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 En iyi klanlar. Hep yabancı kanallar dedim ha. Yabancı klanlar çoğu. Arap Champions. Aa, Made in Türkiye. Bakayım oyunculara. Acaba böyle gidebiliyoruz mu şeylerine? Gidiyoruz herhalde. Liderine, aha lider. King of Ufuk değil mi bu mu? Ziyaret edeyim bakayım. Çok merak ettim. Of. Abi acaba bizim de olacak mı lan böyle? Ya nasıl becerdiniz bunları yapmayı ya? Of be abi, buraya saldıracağını düşünsene. Nereden saldıracağım buraya? Ana vallahi helal olsun ha. Çok güzel be. Helal olsun. Dön bakalım. Dur başkasına bakayım bir de. En iyi klanlar. En iyi oyuncular. Heh. Birinciymiş. Ziyaret et bakayım bir. Uhu. Abi sıkıyorsa saldırın şuna adama bir ya. Saldırıyorlar değil mi bir de? Sarayda saldırıyorlar. Abi buna saldırsalar nasıl alacaklar? Şuna bak ya. Allah Allah.
Ben alırım da, ben saldırsam kesin alırım orası konuşamadım. Ben saldırsam alırım, orası ayrı konu da. Benim iki askerime bakar. <laughs> Hey yavrum hey. Ama başkaları nasıl alıyor acaba? İlginç. Bu ne? Kütük. Yükseltme lan. Abi Clan of ya, dediğim gibi buna benzer bir tane oyun var. Ben onda daha çok eğleniyorum ya. Telefonda ben onu oynuyorum da. Bence çok daha eğlenceli ya. Bilmiyorum, bana çok eğlenceli geliyor oyun. Daha kolay hem. Daha mantığı da daha güzel gibi geliyor benim. Bilmiyorum, ben o oyunu çok daha sevdim. Onun serisini çeksem pek izlemezsiniz, onu biliyorum. Çünkü Clash of Clans'ı sizler de seviyorsunuz ve oynuyorsunuz. O yüzden sizler de çekmemi istiyorsunuz. Aynı klanda olalım falan filan diye. Onu çeksem büyük ihtimal izlemezsiniz. Ama bence o daha zevkli. Ay, uykum geldi. Şimdi acaba ne yapsak ya? Eşleşme bulsak abi, hiçbir şey yapamıyoruz ki eşleşme bulsak. Çok zor ya. Ben daha hiçbir şey anlayamadım mantığını. Ne yapacağımızı, ne edeceğimizi. Eşleşme bul lan. Bul lan eşleşme. Nasıl alayım ben şimdi bunu ya? <laughs> Nasıl alayım ya? Şimdi şuradan girsek. Bunu patlatsak. Şu halleder şu bayağı bir askerimizi. Bunu almaya çalışırken de şu diğer askerleri halleder. Alamayız. Başka başka. İleri. Yok. Alamayız. İleri. Paramız gidiyor. Abi nasıl, nereden saldıracağım ki ben buna? Oho abi, ben nasıl alayım bunları ya? Aha, alır mıyız bunu? Üf, abi yanlışlıkla bastım, yine yanlışlıkla bastım. Yine yanlışlıkla bastım. Hemen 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 kırın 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 kırın. Hemen kırın, aşağı gelin. Abi şuna gelsenize şuna. Of. Hadi hızlı olun. Hadi. Hadi go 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 go. Kır dök parçala. Ay uykum geldi ya. Vallahi ben niye esnemeye başladım ya? Saat geç oldu gerçi. Tamam. Aldık değil mi? Aa, alttaki almış. Hadi al, hadi al. Neyse. Galibiyet zaten de. Hepsini de kıramamış olacağız.
Hadi kırın bari, onu kırın da. Hadi. Hadi kır. Yapabilirsin. Kırdım be. Helal. Tek başına. Tamam gitti. Gitti. Ya bak. Oo. Ben niye alamıyorum onları? Eve dön. Mezarlara tıkla dediniz de abi. Tıklayamıyorum ki. Olmuyor. Buralarda neler var? Haberler. Daha fazla. Ört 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 diyor. Başka burada neler var? Bu ne? Başarılar. Bakayım bakalım, çok başarılı adamımdır. Dur ya, ne oldu? Ne oluyor? Bakmaz olaydım başarılarıma. Tamam. Şimdi bir yerde... Aha, bu ne? Ha, savunma. Bunlar saldırmış herhalde bize. Durun bakalım, bunları tekrar mı diyeceğiz? Savunma kazandı. Aa, tekrar desek izliyoruz mu? Bir izleyelim bakalım. Nereden geliyor? Ha, oradan geliyorlar. Bizimkiler halledecek herhalde. Aynen, saldıran da bizim gibi daha ezik. Aynen, saldıran da bizim gibi. O ne lan? Oradan koydu bir tane de şuradan yolladı. Hızlandır. Tamam, bir tek o kaldı. Hop, o da gitti. İyi. Bakalım şunda nasıl kaybetmişiz. Diğeri nerede? Ha, dur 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 dur. Tam eve dön. Diğeri neydi? Hı, savunma düşmüş çünkü. Tekrar diyelim bakalım bu nasıl almış. Bunun askerleri çok herhalde ya. O ilk başta nereden geliyor anlamadım ben. Ha, oradan bir yollamış, buradan bir yollamış, orada soldan da bir yollamış. Düzen yapmazsan böyle olur. Oo, bunun bayağı askeri var. Harbiden bunun bayağı bir askeri varmış ya. Şeyleri geliştirmiş herhalde. Dur çoğalt şunları. Baksana oradan bir koyuyor, buradan bir koyuyor. Tık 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 hop. Zaten bitti yani. Yani tekrar oynatma abi, tekrar aynısına bastım, eve dön, tamam. Hop. Neyse, bu bölüm de böyle olsun. Şuradan hemen bunları koyalım bir. 25 ol. Tamam. Kışla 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 kışla. Koysana abi ha.
20 de sen ol. Bu bittikten sonra neler olacaktı? Aa, göremiyoruz. Tamam neyse, o kendisi biter. Bu bittikten sonra da diğerlerini başlatırım. Olmadı başlatabildiklerimi. Bu bölümde böyle olsun arkadaşlar. Clash of Clans serileri, bölümleri böyle olacak zaten. Diğer bölümler çok daha güzel olacak. Dediğim gibi ben gelişmeye çalışacağım video dışında falan. İlk iki bölüm böyle havadan sudan geçmiş oldu. Dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.